Kaç. Kaç buradan kaç. Buradan eve kaç. Buradan Franklin'e eve kaç. Bir daha mesaj şu bu arkadaşlar, hiçbirine gitmeyeceğiz. Hızlı bir şekilde evimize gitmemiz lazım. Artık Franklin evine gitmen lazım. Hadi bakalım. Evimizi korumamız lazım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Franklin'in evine gidiyoruz. Siz de beğeni butonlarını unuttuysanız şimdi tam zamanı. Yapıştırın beğenileri, patlatın arkadaşlar. Her bir beğeni Franklin'e gelsin. Let's go. Franklin evinde görüşürüz. Fırla fırla fırla. Neredeyse geldik arkadaşlar. Evimizi o kadar güzel korumamız lazım ki böyle önüne böyle silah falan koyacağım arkadaşlar falan. Ne oluyor ya? Evimi kapatmışlar. Çöp! İçeride misin? Dur, Ekolo bağırmam lazım arkadaşlar. Çöp! İçeride misin? Ses gelmiyor. Evin her tarafını kapatmışlar. Eve giriş yok. Bakın duvar örmüşler arkadaşlar. Duvar örmüşler. Dur dur dur. Dur. Onlar orayı kapatır ama biz de buradan gireriz arkadaşlar. Bakın şimdi. Siz burayı mı kapattınız? Bakın şimdi. Bak taktiğe bak, taktiğe bak. Hop. <laughs> Orayı kapattınız. Hop. Ne oldu? İçeri girdin. Şimdi arkadaşlar dur. Silah, silah, silah. Bunlar burayı kapattığına göre baksanıza her tarafı kapatmışlar. Her tarafı kapatmışlar. Bu ne ya? Bunlar burada mı bilmiyorum ama dur. Sakin, gizli bir şekilde.
I gotta train your ass to use.
Çöp sen burada mısın? Çöp, bu sarı adamlar geldi mi lan buraya? Burayı kim, kim kapattı böyle? İçerideler büyük ihtimal. Aa, Trevor da gitmiş. Trevor! Evde misin? Arkadaşlar gördünüz mü hiçbir yerde? Ev boş. Kimse yok. Burada da yok. E burada da yok. Aha. Çöp! Kime havlıyor? Kim var? Yukarıda mı? Çöp yukarı bakıyor. Gir. Gir. Yukarı bakmamız lazım arkadaşlar. Evin üstündeler o zaman. Evin üstündeler o zaman. Çık. Sarı adam çık. Karşıma çık. Görüyor musunuz arkadaşlar sarı adamları? He, kimse yok. Evin üstünde birileri var mıydı? Evin üstüne bakmamız lazım arkadaşlar. Fırla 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 fırla. Aha! Allah! Çatışma sesi geldi. Evin üstüne çık, evin üstüne çık. Çatışma sesi geldi. Aa vallahi sarı adam gördüm sanki. Aa vallahi sarı adam. Sarı adam var.
Kim? Aha! Lan nerede geldiniz siz? Daha demin yoktu bu. Oha! Suyun içinde mi saklanıyordu bunlar? Gördünüz mü? Dur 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 dur. Dur dur dur. Kafasına vur. Bak bak bak, evin üstüne çıkmaya çalışıyor. Seni gidi seni. Abi bunlar. Abo! Suyun içinden çıkmışlar arkadaşlar. Suyun içinde saklanmışlar. Dur o zaman ben size bir C dört atarım o zaman, bekle. Bekle, bir C dört siz hak ettiniz. Güm! Woohoo! Let's go baba! Dur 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 dur. Dur dur dur. Sen orada bana mı ateş ediyorsun he? Sniper var bende. Bunlar suyun içinden çıkmış. Nerede o? Biri de oradan ateş ediyor bana. Göremiyorum ki. Öldü mü? Ha, öldü şimdi. Suyun içinden mi çıktı bunlar? Allah Allah. Aha düştük. Aa, burada kimse yok. Suyun içinden çıktılar arkadaşlar. Baksanıza her yerde. Aa burada da var. Aa bunu ben vurdum. Bunu ben vurdum. Tamam güzel. İtfaiye geldi. İtfaiye! İtfaiye eve giremezsin ki. O giriyor vallahi, helal olsun la.
Experiment gone wrong, dog.
Benim arkamdan niye koşuyorlar? Kaçmaya çalışıyor. Uzaklaş. Çıkın buradan, çıkın çıkın çıkın. Ölürsünüz vallahi. Sarı adamlar var benim evde. Evi korumaya almam lazım arkadaşlar. Daha var mı bilmiyorum ama suyun içinden çıkabilirler. Dikkatli olmamız lazım. Evin içine de bakmamız lazım arkadaşlar. Evin içinde de olabilirler. Kimse var mı? Yok. İçeride kimse yok arkadaşlar. İtfaiye oradan geliyor. Burada... Allah! Yine gelmişler. Yine gelmiş. Lan bunlar suyun içinde mi çıkıyorsunuz? Nerede çıkıyorsunuz lan? Dur dur gelir şimdi. Aha. Abo. Aa bak suyun içindeler. Su... Lan nereden geliyor bu kadar kişi? Dur dur C dört C dört C dört C dört C dört halledersin. Hop güm. Gel gel gel. Bende de silah var lan. Geliyorum o zaman, bekle. Abo abo. Let's go. <laughs> İşte bu. Neredesiniz? Ateş! İşte bu. Neredesin? Saklanmış oraya, saklamış oraya. Ateş. Hallettik herhalde, herhalde hallettik. O, duvarın dışından ses geliyor. Duvarın dışından da ses geliyor. Çık bakayım bir. Burada var mı birileri? Ha yok. Sanki dışarıdan ses geliyor. Aa burada. Komşuya sen ne zaman girdin? Dur sana yumruk atacağım. Bekle. Sana yumruk atacağım. Bekle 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 bekle. Sana yumruk atacağım. Sana yumruk atacağım. İşte bu, var mı başka? Hallettik herhalde. Hallettik herhalde. Dur bakalım, dur dur dur. Evi incelemem lazım arkadaşlar. Her yerden gelebilirler.
Aa, mesaj geldi. Mesaj geldi. Sen kazandın diyor. Yes! İşte bu be! Sarı adamları kazandık arkadaşlar. Beğeni butonları yapıştırmayı unutmayın. Her bir beğeni bize gelsin, yapıştır be. Ama var ya, çok zorlandık. Çok zorlandık. Kazandık arkadaşlar. Yes. Suyun altına gidiyor. Şu suyun altına bir bakacağım arkadaşlar. Bu suyun altında ne var? Atla bakayım. Suyun altına bak. Buradan gelmiş bunlar. Baksanıza. Abo, ama nereden çıktınız? Kapı falan var mı burada? Kapı da yok. Abi çok enteresan. Çok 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 ama çok enteresan. Nereden geldi bilmiyorum ama inanılmaz çok geldiler arkadaşlar. Tamam, sarı adamlardan kurtulduk. Tamam, sıkıntı. Hayır. Ah be. Hadi be. Hadi be. Lan çok üzüldüm be. Çöpü vurmuşlar arkadaşlar. Ah canını yerim senin. Beni korumak için büyük ihtimal atladı onların üstüne. Çöpü da vurdular arkadaşlar. O zaman herkes yoruma, herkes yoruma çöp yazıyor arkadaşlar. Herkes. Bu videoyu izleyen herkes, hayvan sever herkes, çöpü seven herkes yorum kısmına çöp yazıyor arkadaşlar. Ah be çöp. Bir kahraman gibi öldün çöp. Ah be. Ah be. Hadi gidip yatalım arkadaşlar. Bunlardan kurtulalım. Uf, şu silah kurşunlara bakar mısın? Her taraf kurşun oldu yemin ederim. Başka bölüme görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Ah be çöp.